Victoria's Secret'ın Bombshell isimli parfümünden bahsetmek istiyorum bu videoda. Özellikle genç kızların çok ama çok severek kullandığı parfümlerden bir tanesi ve oldukça ikonik bir parfüm. Kokusu canlı ve enerjik notaların bir araya gelmesiyle kadınsı ve çekici bir izlenim bırakmayı amaçlıyor. Üst notalarda rüzgar çiçeği, portakal çiçeği, yaban mersini, orta notalarda yasemin, frezya, menekşe ve alt notalarda ise misk ile sedir ağacının uyumlu dengesi dikkat çekiyor. Bu notaların birleşimi parfümün canlı bir açılışa başlayıp daha sonra tatlı ve çiçeksi bir e, son dokunuşla e, kendini göstermesiyle biliniyor. Peki ama Victoria's Secret'ın Bombshell parfümü kimlere yakışır? Genç ve enerjik kadınlar başta olmak üzere geniş bir kitleye hitap ettiği biliniyor. İçindeki meyvemsi notalar ve çiçeksi dokunuşlar genç ve dinamik kişilere özellikle daha uygun olduğu hissediliyor. Ayrıca enerjisiyle etrafı aydınlatan pozitif ve çekici kadınlar da bu parfümü sıklıkla tercih ediyor. Bunun dışında bu parfümü daha önce siz kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi, aldığınız olumlu veya olumsuz geri dönüşleri benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı lütfen unutmayın.